Bir ulusun keşkesini ihtimal olmaktan çıkarıp gerçek kılmak için sahneye konan, geleceği 100 yıl öncesinden gören bir liderin, tüm hayatını adadığı ülkesine yıllar sonra gelişinin hayali olarak kurgulanan bir oyun. Keşke, Evren Bingöl ve Anıl Helvacı'nın yazdığı, Başak Kıvılcım Ertanoğlu ve Ümit Erlim'in yönettikleri oyunda Evren Bingöl ve Nurgel rol alıyor. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün hologram teknolojisiyle canlandırıldığı, bizlere emanet olan mirasını çağdaş bir Türk kadınıyla karşılıklı konuşarak hatırlattığı Keşke, 14 Kasım'da DasDas sahnede. Sanat yönetmenliğini Selçuk Gürışık'ın üstlendiği oyunun dijital prodüksiyonu Murat Günenç imzalı.
Sınır tanımayan merakınızla.